Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün Kardelen'le buluşuyoruz. Bu sefer o beni almaya geldi. O aşağıda bekliyormuş beni, şimdi koşarak yanına gidiyoruz. Bugün saçımı böyle ördüm. Arkadan toplayıp bir değişiklik olsun diye. Ama hep aynı pantolon ve çantayla çıkıyorum. Artık bunlara da bir değişiklik getirmem lazım diyecektim. Gözlüğümü yukarıda unutmuşum ya. Üf. Neyse. Bugün de gözlüksüz çıkıyoruz bakalım. Ön taraftaymış. <laughs> Dostlarım, Kardelen bebeğimle buluştuk.
Merhaba.
<laughs> Şey, merhaba efendim. Gözlüğümü unutmuştum. Kardelen kuşum dedi ki gidip alıp gelebilirsin. Dedim ki tamam. Bak bugün saçım böyle yaptım.
İzin verdim. Güzel olmuş.
Değil mi?
Sana toplamak ayrı yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ama artık bir şu siyah kot ve çantamdan vazgeçmem gerekiyor. Geldiğimden beri full aynı. Ay öyle. Şimdi bu sefer Kardelen Instax aldı. O yüzden ona film almaya gidiyoruz. Sonra sahilde çok güzel bir yerde bir tane Starbucks var. Ona gidelim dedik. Böyle minik bir buluşma yaptık yine.
Sen Göçmen'dekini mi diyorsun, Pozcu'dakini mi?
Göçmen hangisi? O geçen kafeye gittiğimiz yerde.
Göçmen o gün görüp oturamadığımızı mı diyorsun yoksa?
Evet.
Ha tamam.
Çünkü öbürü bir tane daha var Mersin'de sahilde. O çok şey böyle karanlık kalıyor içi. Dışarıda masa yoktu ben en son gittiğimde.
İçi güzel ama.
Evet çok güzel, geniş. Tam orada ders çalışmalık bu arada. Ama oranın hala dışına sandalye koymuyorlar değil mi?
Hı hı.
Oranın apartmanla ilgili sıkıntıları varmış diye duymuştum bir zamanlar. Ama dışarıda oturulan daha güzel, böyle palmiyelerin altında güzel bir yer.
Aynen orası güzel. Belki boştur bugün.
İnşallah boş değilse önden geçerken bakarsak, boş değilse öbür tarafa da geçebiliriz. Arkadaşlar maşallah Kardelenim çok güzel araba kullanıyor.
Biraz sus şimdi çarpıyoruz.
Kardelen'e hay maşallah dedim. Kardelen kuşumuzu övüyoruz.
Bak ben de beğendim.
Benimki krem gibi bir şey.
Değişik bir şey.
Artık rengi öldü ama bunun.
Evet arkadaşlar. Görüşmeye ne yapıyorsun hayatım?
Aynen. Senin.
Ben de aynı hiçbir şey. Biz evi değiştiriyoruz.
Biraz Ha evet söyledin ya.
Ne zaman söyledim lan? <laughs>
Dedin ya bu ev daha büyük oluyor. Daha şey bir şey.
Yok artık şey kesinleşti. Yarın evi satıyoruz. Öbür gün de alıyoruz. Aynen. Dün annemler teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Dün annemler annemin yanına gitmiş zaten.
Evet söyledi.
Bir gün inşallah annelerle de date yapabileceğiz arkadaşlar. Ay be, uzak akrabam Kardelen.
Aynen. Çok uzak ama.
<laughs> Kız şey Ceyhan, ben de bilmiyorum ya.
Ben hala net nasıl bilmiyorum.
Bir şekilde yani uzaktan akraba gibi, tanıdık gibi bir şey çıktı. Geri zekalı öküz. Onlara kırmızı, Kardelen nazar değdirdik anda. Onlara kırmızı yanmasına rağmen önümüze atladı bir tanesi. Arkadaşlar Kardelen bana göre çok hızlı kullanıyor. <laughs> Benim otuz kırkla gitmemden sonra Kardelen'in normal hızda sürmesi.
Bak dedin nasıl araba önümüze çıktı ama.
Vallahi ama geri zekalı bile kırmızı yanıyordu.
Evet evet.
Tam bize yeşil yandığında fırladı salak.
Hiç sallamadı da.
Helal sana lan. Helal sana. Ben gidiyor olsam ben zaten gidene kadar adam geçerdi çoktan bu arada. <laughs> Hocam nasıl? Bundan sende var mı?
Var galiba.
Ama bu flormar değil.
Rengi çok benziyor.
Şey, cami yeşili.
Yok ya tam öyle yok aslında doğru. Bir tane de- daha değişik bir yeşil var bende.
Bak sana da yakışır bu.
Güzelmiş tonu. Ama yeni aldığıma da benziyor.
Verebilirim istersen.
Belki vardır bu.
Helal be. Helal be. Arkadaşlar Kardelen'in bana makyaj öğretmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Ya ben o kadar iyi değilim ama
Yazmasanız da ben istiyorum. Benden iyisin abi hiç değilse.
yine biraz yapabiliyorum.
Ya bana bir öğret az buçuk. Çünkü benim hani özel günde de yaptığım makyaj aynı.
Öyle
Normal günde yaptığım makyaj da aynı. Hiçbir farkı yok benim. Azıcık farmar sürmeyi öğreneyim bari, bir şey yapayım.
kolay ya sürmek.
Bilmiyorum artık. Onu öğreniriz. Dostlarım, Kardelen'i bulamadık. Ee, film. Bir tane D N R'da çalışan kadın vardı. Kadın o kadar suratsız ki. Yani bir şey soruyoruz. Böyle filmleri elimizden kapmak için abla yani sakin ol, kapıp kaçmayacağız şeylerini, filmlerini. Burada mı? Heh.
Aynen.
Ondan sonra şeye gittik. MediaMarkt'a gittik. Orada da yoktu. Kadın orada da yüzümüze bakmadı. Yok dedi direkt. Sonra ben kahve makinesi sordum. Ben bu Philips'in Latte Go'ları var ya, onlardan istiyorum. Ama adam onu güzel ama dedi, hani şunu alsanız daha iyi olur sanki falan dedi. Bir tane gösterdi, onu da ben beğenmedim. Bir de e, şeyin Ay neydi onun adı kız? Neydi markanın adı?
Siemens.
Hayır, Siemens olan değil.
Öbür seni de beğendiğin.
Nespresso. Heh. Bir de Nespresso'nun bu klasik kapsül kahve makinesi var ya, onu önerdi ki yüz tane kapsül hediyeymiş. Aslında cazip geliyor. Ben onu istiyordum ama sonra kapsül kahveyi kötüledi bazıları. Kapsül kahve yerine o yüzden Philips'i seçtim. Bilmiyorum, çok kararsızım. Yani Kasım'da alacağım net. Adam da bu arada e, bu tarz şeyler alırsanız Kasım'da alın dedi. Çünkü Kasım'da indirim oluyormuş. Yani Eylül, Ekim, Kasım aralarında. Kasım'dan sonra zaten fiyatlar değişir büyük ihtimalle dedi. Yani Nespresso mu alsam, Philips mi alsam çok kararsızım. Öneriniz varsa bekliyorum. Kahve makinesi almak isteyenler varsa da Kasım'da bu Black Friday zamanında falan alın diyorlar. Adam orada çalışan da öyle söyledi. Öyle. Şimdi başka nereden alabiliriz diye bakıyoruz Kardelen'e, kamera filmine. Sabahtan beri bir tane film, film mi denir lan ona?
Ha, film aynen.
Film arıyoruz ve yok. Buraya şey var işte, Palm City'ye geldik. Palm City'de Kardelen dedi ki Teknosa varmış. Geldik. Yok. <laughs> İşte internete göre abi olması lazım ama düşünün bir A V M'de şey yok mu?
İnternetten baktım ama.
Hani Teknosa, MediaMarkt. Bir insan bir şey koyar bari. Buradan mı girdik? Buradan girmedik. En baştan girdik. Ha? Ama en baştan girdik. Kadın bize bayanlar var dedi.
Aynen doğru.
<laughs> Evet. Bugün de Kardelen Hanım için gezmekteyiz.
Aynen bir tane film için ya. Ben bulur alır çıkarız sanıyordum.
Ben de bu arada çok pahalı.
Bu kadar zor olacağını düşünmüyordum.
Aynen.
Keşke internetten getirseydim ilk başta.
İşte. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Kahve içerken internetten sipariş edelim. Olsun bitsin.
E ben bugün denemezsem ölürüm.
Yani o da var. Şey, aa Pente bakacak mısın?
Ya yok, ben oturmak istiyorum.
İyi, tamam. Hanımefendi sıkıldı da. Kardelen dürümle yememiş.
Çünkü Adana kebabın üstünde cheddar mı ne yazıyordu yani? Çok kötü bir şey.
Hayır, dürümle de şey yiyeceksin zaten. Acı soslu böyle bir tavuk dürüm gibi bir şey var, onu yiyeceksin.